Merhaba. Bugün iki nozullu masaüstü otomatik dolum makinamızın tanıtım videosunu çekiyorum. E, makinamızla alakalı genel bilgileri paylaşacağım. Görüntü olarak makinamız bu şekildedir. E, makinamızda asenkron motor, dolum pompaları, check valve nozul sistemi, dolum sensörü ve diğer elektrik, elektronik ekipmanlar mevcuttur. E, gramaj ayarları vesaire e, P L C sistemiyle yapılmaktadır. Ekranlı bir P L C'dir. Dijital göstergesi olan bir P L C'dir. Hava ile, ile çalışır. E, makine sonunda bir tane toplama tepsimiz vardır. Onun dışında e, makinamızın yan noktalarında e, şişemize göre ayarlayabileceğimiz konsol takımları mevcuttur. Genel dijital noktalarında bilgi vermek için makinamıza biraz daha yaklaşıyorum. Bütün ayarlarımızı e, burada gördüğümüz ekranlardan, dijital göstergelerden yapıyoruz. Öncelikle kontrol ünitemiz olan e, P L C dediğimiz kontrol cihazımızdan bahsediyorum. E, F bir sayfamız, F iki sayfamız olarak iki sayfamız mevcut. F birde genel e, nozullara yol verme ayarlarını yaptığınız e, ayar noktaları vardır. E, F ikide ise gramajlara giriyorsunuz. Dolumla ilgili, sayıcıyla ilgili buradan bilgi alabiliyorsunuz. Sayıcıyı burada sıfırlayabiliyorsunuz. E, bunların dışında diğer butonlarımızda manuel olarak kullandığımız butonlar. Şu anda hava bağlı olmadığı için ben manuel hareket veremeyeceğim ama e, F üçe bastığınızda nozul aşağı inip çıkar. E, nozul pistonu diyelim. F dörde bastığınızda ön tutucu, arka tutucuları manuel olarak çalıştırabilirsiniz. Makinamızın startı yeşil butondan bastığınız zaman start alır. Yeşil buton yanmayı söndürür. Stop'a bastığınız zaman ise stop'ta olduğunu belirten buton konumları devreye girer. Acil stop'a basarsanız ekranımızda bu şekilde bir acil stop uyarısı alırsınız. Kaldırdığınızda eski haline geri döner. Onun dışında motorlarınız ayarlarını dijital göstergelerle ayarlarsınız. Yüzdesel bazdadır. Şu an yüzde elli beş ayarlı örnek veriyorum. yüzde altmış, yüzde yetmiş motor hızını ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde ikinci olan nokta için de bahsediyorum. Dijital ayar noktası bu şekildedir. E, nozullarımızın ayarlarını yine profillerden ayarlıyorsunuz. Sensörümüz hareketli sensördür. İstediğiniz gibi şişenize göre ayarlayabilirsiniz. Makinamız genel itibariyle sistem olarak bu şekildedir. Genel görünümü de videoda gördüğünüz gibidir.
Hangisi?
Bir tane daha vardı ya.
Yok.